Şimdi Oxford Üniversitesi'nin ana kütüphanesi olan Bodleian Kütüphanesi'nin avlusuna giriş yapıyoruz. Burası Oxford'daki Bodleian Kütüphanesi. bin altı yüz iki yılında kurulmuş ve bünyesinde on üç milyon eser barındırıyormuş. Zengin koleksiyonu ve görkemli mimarisiyle akademisyenler, araştırmacılar ve tarih meraklıları için eşsiz bir kaynak sunuyor. Turistler de buraya akın akın geliyor fotoğraf çekmek için. Yüzyıllardır süregelen entelektüel birikimin ve kültürel mirasında simgesi haline gelmiş bu kütüphane. Şu anda hali hazırda kullanılıyor. Ana binası da hemen bak buradan geçtiğimiz zaman karşıdaki Radcliffe Camera. Eskiden orasıymış kütüphane. Daha sonra tabii, e, diğer birimler inşa edildikçe kütüphane büyümüş. Ama asıl bina burası. Radcliffe Camera denen yer. Şu anda hala kullanılıyor.